Hepinize selamünaleyküm gençler, nasılsınız bakalım? Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi önceki bölümde at bulduk, maden indik, zırh yaptık. Ee, buraya şöyle küçük bir şey yaptık. O yüzden bu bölümde e, ev yapacağız büyük ihtimalle buraya. Bu büyük bir araziye. Enes, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Hocam vallahi bugün baya bir şeyler yapacağız. Ev falan. Ev evimiz için arazi bakacağız. Arazi bakacağız, alacağız.
Aynen, ev için arazi bakmamız gerek.
Şu sol elimde gördüğünüz elmasların hepsini oraya yatıracağım. Tabii önceki bölümde madene inmiştik.
<laughs>
İzlemediniz siz tabii.
Ee, evi nereye yapacağız?
Evi vallahi şu dağın yukarısı baya tertemiz gibi gözüküyor.
Atlarla gidip bakak mı?
Baksana. Olur, gel bakalım.
Kanka benimki seninkine dayıyor galiba. Baksana bir şuna.
<laughs> Lan, lan, host.
Ne tarafa gidiyoruz?
Gel ben tamam, burada hayvanlar da var. Bunları öldürürüz.
Oğlum sen hızlı gitmek için bir şeye basıyor musun? Ben çünkü hızlı gidemiyorum senin gibi.
İki defa arda arda basıyorum. Bir de arada boşluğu spam atıyorum.
Evet arkadaşlar, şu an gör Enes şey gitti. Ee, yer bakmaya gitti. Ben de base'e geri gidiyorum.
Tamam.
Ben hemen aşağı iniyorum bir.
Hani ya, evimizi ne türde yapacağız?
Bence odun, tahta, kömür. Ay kömür ne lan?
Hmm, odun.
Odun, tahta, taş.
Hangi odun?
Hangisi olursa.
Şey yapalım bence. Hmm, hmm, şu şeylerden. Bildiğimiz klasik ağaçlardan.
Tamam, o daha mantıklı olur. Ne olur.
Ben de atımı getirdim.
Tamam. Orada zaten toprak kazmıştım yerde. Yani boş boşuna etrafı kazmanın gerek yok.
Aynen.
Oradan koya koya çık.
Evet, boş boşuna etrafı kazdım.
Hocam bana acilen kömür.
Yukarıda hiç kömür yok.
Ben aşağı indim işte.
Hı hı, biliyorum biliyorum.
Evet arkadaşlar, bu arada e, bu tarz videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Sonuçta bize de like lazım ki hocam, abone lazım ki böyle bir iştahlanalım yani, böyle daha fazla video çekelim.
Aynen öyle. Yatağından kalksın Yusuf, gelsin video çeksin yani.
Yani, yani yatağımdan kalkıp yani bir sebep sunun benim yatağımdan kalkabilmem.
Yani.
Bir şey diyecektim. Bu köylü evlerinde şey var ya, yanında normal odun oluyor. E, etrafında tahtadan yapıyorlar.
Aha. O yüzden hepsini şey yapma, şeyleme.
İşte işte şey diyorum. E, yan taraftaki odunları klasik odun yap. Şeyleri, tahtaları sakura yap. O daha güzel olur öyle.
Tahtaları. Tahta derken şeyleri.
Evin
Dönüştürülmüşleri sakura yap.
hani duvarları var ya, evin duvarları.
Aha.
Duvarlarını sakura, e, kenarlarını şey normal klasik.
Hı hı. Okey. Pek güzel olacak gibi gelmedi ama. Hadi bakalım.
Oğlum normal köylü evler işte. Benim evlerim de öyle. Kendi evlerim. Yaptığım evler hepsi.
Okey. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar vallahi şu koskocaman mağarada bir tane kömür bulamadım. Hemen çıkıyorum, mağara, mağara falan değiştireceğim büyük ihtimalle ya. Böyle olmuyor çünkü arkadaşlar. Yani. Bu ne böyle?
Hiç şey yok ya.
Enes de gitmiş yukarıda. Bana yatak geliyordu arkadaşlar. Getiriyordu. Getirirken yolda elmas bulmuş.
Ya işte ben okunmuş adamım ya. Sizin gibi.
Professional.
Hocam acil uyuman lazım yalnız.
Tam geliyorum bir saniye. Uyudum. Abi bu ne?
Has Enderman geldi. Enderman geldi. Ne yapayım ne yapayım? Öldürürüm ölüyorum.
Öldüremiyorsan öldürür.
Gözüne mi bakacağım?
Sen bir kere vursan zaten o sana kilitlenir.
Ha siktir ya. Hocam bir şey söyleyeceğim.
Yaptım. Evet.
Sözünü kesiyorum ama. Şu anda bulunduğum madende şey var. Bu e, g- şey var ya, neydi lan onun ismi? E, tren istasyonu.
Ciddi misin?
Evet. Ama çok yukarımda.
Hadi mükemmel denk gelmişsin. Mineshaft'ti galiba onun ismi.
O- Ama onun için attan inip ben burayı sömürmem gerekiyor. Sence atı feda edip bu madenin ebesini seveyim mi?
Hocam
Ebeleri.
bence şu anlık gerek yok. Öyle bir şey yapmaya.
Ha, tabii seni iki alacağımı hemen hissetti. Ha.
Hayır hayır.
Ha, biz biliriz o şeyleri palav pala, pala.
Amına koyayım, şu lafı söyle yakış.
Söyle.
<laughs> Tam şey diyecektim ya, şu kelimeyi söyle diyecektim, kendim söyledim.
Ya sus. Hocam fazladan demir kılıç ve demir e, ba- şey istiyor mu?
Ne?
E, bal kılıç.
Hocam bu ne?
Çünkü baba artık bilmem anlatabildim mi?
Hocam bu ne? Hocam.
Hocam elmaslarım vardı bitti. E, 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 bitti mi?
Hocam.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Nereden bu?
<laughs> Seni fakir ucube herif seni. Seni zenci herif. Seni çalıştıracağım.
Neyse evin şeylerinin temellerini atalım. Bak bölümü ev dedik.
Lan dur ya, o tahtalar ben atacağım temelleri. Ya <laughs> ve benim bütün mal varlıklarımı buradan çalarsın bunları. Dokunma sen bunlara. Sen yürü git buraya. Uzaklaş sen buradan.
Amına koyayım.
Oo.
Kanka harbi diyorum, ben en azından bu şeylerin odunları ver de dört tane nereye koyacağımızı göstereyim, sen gerisini yap.
Kanka ben de sana diyorum ki.
Hani zaten videoda benden çekiyoruz ya hocam hani.
Ben de sana diyorum ki. Ya oğlum bak sen bir şeyler çalıp duruyorsun buradan ha.
Çalmıyorum lan, yerlerini düzeltiyorum.
Ya yürü git.
Evet arkadaşlar şu an e, evin yeri için toprak kazıyoruz şu anda. Ev buraya yapacakmışız. Enes Bey öyle söylüyor.
Tabii. Şey bir tane kel adam vardıydı ya, neydi?
Ki, vallahi hatırlamıyorum ismini. Kim o?
Ee, ev falan düzenliyordu. Neyse ben edit, edit yaparken hatırlarım koyarım.
Kanka ben şey bal kabaklarını alıyorum ya.
Olur. Ama evin yeri böyle de güzel değil mi? Şimdi bana soruyorlar Beşiktaş mı Galatasaray mı? <laughs>
<laughs>
Okey.
Kanka bence yatalım. Çünkü şey. Hmm.
Olur.
Ve yatakları yanımızda gezdirelim hocam. Ben yattım.
Ama <laughs> ben yaptım.
<laughs>
<laughs> İki sene sonra ben yaptım dedi adam. Okey hocam, okey okey zaten tek. Okey tamam tamam tek okey okey tamam tamam okey.
Ah be oğlum. Filenin sultanları kanka. İkincisi İtalya altın sette mağlup olan Ayvazlar.
Hocam sen ne yaşıyorsun şu anda? Google'da Google'da şey mi okuyorsun?
Hayır hocam.
Hayır hocam alakası. Hayır hocam. Emin olun bu evi hiçbir mimar yapamaz.
Tamam gidiyorum. Oy.
Anca ben yaparım. Benden başka da yapacak adam varsa düet gelsin.
Düet. <laughs> YouTube'da.
Her akşam saat yirmide e, şey Ransom yayınlarımız var.
TikTok'ta. Evet bu arada arkadaşlar.
Oraya da uğramayı uğramayı unutmayın.
Ranchsim'in Ranchsim'e de uğramayı unutmayın. Ee, zaten Minecraft'ta sadece video için oynuyoruz. Ranchsim takılıyoruz genellikle.
Ve ben olmadığım zamanlarda da Valorant oynuyor arkadaş.
Evet hocam.
Ayıptır günahtır. Tabii biz hiç Valorant oynamayı bilmediğimizden dolayı hemen bizi şey kabul ediyor.
Aa, bu aralar şeyde düşünüyorum bu arada.
Valorant.
LOL.
Bir an ana avrat sövmek.
Ha. Bence ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Evi en arkaya çekelim. Şu bizim şu anda düzelttiğimiz yer, yani şu anda kazdığımız yer var ya, senin şu anda yaptığın yer.
Hı.
Buraya evimizi yapalım, yani bu boş alana hem bence yeterli de. Şu karşısındaki boş alana da ileride hayvan falan yaparız.
Tamam işte.
Ben başlıyorum bak.
Hayvan yaparız.
Ya işte inek, koyun. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ya bunu kim koydu buraya?
Sen yapacağın duvarın ama.
on iki, on dört. On.
Hocam orası değil.
Hocam çok konuşuyorsun sen. Çok konuşuyorsun. Çok konuşuyorsun.
Senin olduğun yer. Or orası değil. Yamuk oldu bak hocam.
Hocam on tane boşluk olmuş.
Yamuk oldu. Yamuk yamuk.
O zaman on dört boşluk olmuş olacak. FETÖ'cü duvar olacak böyle. Tamam çekil.
Heh burası. Oh.
Unutma, unutma.
Hı.
Ee, iki tahtanın arasında on dört bo- on dört boşluk var. bir, iki, üç, dört.
Bir dakika. Çekil.
dört.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Evet, evet on dört tane ya. Ya beni yalan yalancı zayın. Ya sus oğlum.
Heh, şu an tam olduğun yer. Heh, tamam. Mükemmel. Evin yeri tamam.
Evimiz çok büyük ama biz üstesinden geliriz. O- Oğlum bir saniye Yusuf.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer bir dakika. Evin genişliği bu kadarsa
Yusuf, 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 Yusuf.
efendim hocam.
Burası çok büyük oldu lan. Kocaman yeri yap.
Olsun. Sonuçta iki kişi kalacağız.
Malikane oldu.
Ve şu dört ya.
İki kişi kalacağız.
Bunu beşe çıkartalım. E, evet işte ha.
Ya şu an beş oldu.
Böyle iyi. Böyle iyi.
Alt. Tamam beş olsun hadi. Hadi seni mi kıracağım hadi.
Çünkü e, ev çok dar olur. Böyle daha iyi.
Oğlum biz daha bunu yükseltiriz ya. Tek blok olmayacak ya.
Hocam ben de hemen yerin tavanını şey yapıyorum.
Okey. Yerin tavanı ne amına koyayım?
Yerin tavanı. <laughs> Evin tavanı işte.
<laughs> Hocam ben de hemen şey yapıyorum. Yerin tavanı. <laughs> bir, iki, üç, dört.
Kanka niye sayıyorsun? Zaten dört tane koymadın mı?
<laughs> Oğlum hayır. Belki fazladan koymuşsun zaten.
Sen küreği bana at. Küreği bana at. Bana lazım kürek şu an.
Neredesin?
Bu arkandayım. <laughs>
<laughs> on dördü böl şeye altı, beş, beş orada iki, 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 dört tane boşluk kalacak o zaman. O zaman iki tane boşluk kaldığına göre iki tane altı tane olmuş olacak. beş, beş orada kalacak. beş tane orada kalacağına göre o zaman o zaman beş tane koyacağım. iki. Biliyorsun zaten.
Hocam, hocam, hocam bana sonra.
Okey, camı sana salıyorum o zaman. Adam gibi yapmazsan falaka yatırırım seni.
Şimdi hocam.
Ney?
Bir şurası tamam. Bir de şuradan bir.
Okey hocam, sakuralar bitti. Ya sen neyi ölçüyorsun? Hayır hayır Yusuf. Ya senin kadar da aptal bir insan olamaz.
Kanka ben camın şurada olmasını istiyorum.
Sığmıyor. Ortadan keseceğiz. Ortada beş tane boşluk var, onları kullanacağız. Öyle mi yapacağız yoksa ikili ikili mi?
iki iki yapalım.
Ha tamam, senin müteahhitliğine güveniyorum. Atkin.
Hocam şimdi iki, iki buradan yapsak.
Ben gideyim. Oyuna dön.
Ya da üç.
Sakura keseyim geleyim. Neredeydi sakuralar?
Ee, yukarıda bir yerdeydi ama hatırlamıyorum neredeydi.
Ya bir şey de hatırla be. Oo, ev dışarıdan çok gay, gay evi gibi gözüküyor öyle.
Değil mi? Pembe pembe.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu anda iyi de oğlum üç tane cam ne ya? Erkek adam tek bir tane camla idare eder işte.
Kanka bana kalsa ben full cam yapardım bak.
Adam olana çok. Adam olana çok bile.
Bak bana kalsaydı var ya burayı komple cam yapardım. Amanınıza sokarım lan.
Hadi kürek <laughs> adam kazmayla vuruyor. Oo, ataylı.
Yapma yapma.
Ay yapma hocam yapma dedin ya sen. Hocam ev böyle nasıl?
Oy.
Tahtaları getir. E, obsidyen alayım. Uyuyalım uyuyalım Yusuf uyuyalım.
Hocam hayrına iki tane aldım.
Hocam uyuyalım.
Tamam bekle, atımı koyayım bir. Bekle. Sana koyarım yoksa bak.
Hocam bana da koyabilirsin. Neyle? Sen bir gider misin buraya? Evden çıkar mısın bir? Bir git bir. Evet, tamam. Arkanı dön, sakın dönme. <laughs> Dönme sakın. Ya hayır. Git git. <laughs> Bir saniye. Tamam sakın gelme içeri, tamam mı? <laughs> Sakın gelme içeri. <laughs> Gelme sakın. Tamam <laughs> git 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 git.
Hocam hocam.
<laughs> Artık buradan dışarı çıkamazsın. Çıkamazsın dışarı çıkamazsın.
Hocam bu ne?
Ne?
Manyedit denen bir şey. Bunu o şey portaldan buldum.
Hocam o se vurunca ses çıkartmıyor mu?
Bilmiyorum hocam. Şimdi seninle bir şey yapacağız bak şimdi iyi izle.
Ne yapacağız?
Alta bir şöyle bir güzelinden.
Okey, ben malzemelerimi buraya koyuyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evi zar zor da olsa yaptık. Ee, alta da Enes portal yaptı. O portalı da daha denemedik. Deneriz onu da.
Hı hı. Diğer bölümde de onu artık çakmak bulup aktifleştireceğiz.
Aynen on, on, onu yapacağız. Ee, gördüğünüz gibi yani bugünkü bölümde bu kadardı. Aynen. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Ee, ve video fikirleri açısından da yoruma e, fikirlerinizi belirtirseniz çok güzel olur arkadaşlar.
O zaman
O zaman görüşürüz.
diğer videoda.
Aynen.
Hadi görüşürüz.
Gör Oğlum öldürme.